Arkadaşlar, Midilli'deyiz. Bugün 5. günümüz. Şu anda Midilli merkezdeyiz. Geldik. Bugün kutsal ruh günleri varmış. Hemen hemen her yer kapalı. Tesadüf bir kafe bulduk. Oturduk. Bir şeyler söyledik. Tabii ben bu arada Midilli'ye gelirken yapmanız gerekenleri anlatacağım. Bizim Schengen vizemiz vardı. Biz kapıda vizeyle uğraşmadık. Direkt geldik. Ama kapıda vize ile gelebiliyorsunuz buraya. Nasıl geliyorsunuz? Önce Feribot Lines'tan biletinizi alıyorsunuz. Ondan sonra fotoğraf, bir adet fotoğraf, pasaportun fotokopisi, kimlik fotokopisi, bununla müracaat ediyorsunuz. 80 euro vize parası ödüyorsunuz kapıda vize için. Tabi limana geldiğinizde önünüze çıkacak olan bir şey var. Liman vergisi. Liman vergisini 200 lira alıyorlar. Bir de yurttan çıkış harcı var. O da 710 lira. Onu isterseniz online bankacılık sistemine yatırabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Bu işlemleri yaptıktan sonra rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Nereden geliyorsunuz? Ayvalık Limanı'ndan gelebilirsiniz. Şimdi Dikili de açılmış. Dikili Limanı'na da gelebilirsiniz. Zaten gelmeden önce Booking.com diye bir uygulama var. Oraya girip kalacağınız yeri oradan bakıp fotoğraflardan, yorumlardan bakıp beğenip alabilirsiniz, ayırttırabilirsiniz. Kapıda vizede başvururken onu alıp ödemeniz lazım. Ödenmiş belgesini de kapıda vize alırken ibraz etmeniz lazım. O da bir belge. Onu istiyorlar yani, o şart. Midilli Adası'nda biz Molivos'a gittik. Ama gerçekten muhteşem bir yer. Yani eğer gelmek isterseniz Molivos'u biz tavsiye ediyoruz. Neden? Muazzam bir ortam var. Gezilecek yer çok fazla. Denize gireceğiniz yer çok fazla. Başka yani biz geldik, merkez zaten kapalı. Yani merkezde çok gezilecek bir yer yok. Rakı fabrikası var. İki tane rakı fabrikası var. Biz gittik, gezdik, gördük. Tur yapıyorlar. Oraya gidebilirsiniz. Hem rakı almak isteyenler oradan daha ucuz fiyata rakı alabilir. Molivos ve Petra. Petra da yakın, yanında hemen. Oranın sahili de güzel. Oradaki restoranlar da güzel. Söyleyeceklerim bu kadar. İşte gördüğünüz gibi Midilli merkezde Aslında sahil tarafı bayağı uzun. Biz şu anda dediğim gibi başta Kutsal Ruh Günü'ymüş bugün. <laughs> Bizim şansımıza biz de bugün dönüşü pazartesiye denk getirelim. Hiç olmazsa her yer açıktır. Belki biraz ufak tefek alışveriş yaparız dedik ama şansımıza böyle denk geldi. Belki öğleden sonra açılırsa öğleden sonra bakacağız. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Booking'de yer kiraladığınız zaman oradan araç kiralamasında Booking üzerinden yaparsanız daha avantajlı oluyor. Zaten geldiğiniz zaman limanda, portta kiralık aracınızı teslim alabilirsiniz. Çünkü burada araba kiralamazsanız gerçekten olmaz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Araç kiralama önemli. Booking'den kiralayın. Geldiğinizde 200 euro kadar kredi kartına bloke koyuyorlar. Tekrar arabayı teslim ettiğinizde o blokeyi kaldırıyorlar. Sıkıntı yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.